Sabahtan beri funny moment izliyoruz. Funny moment. 40 dakikadır funny moment. Komik ama. Evet ama arda arda izleyince şey oluyor ya.
Kim oy verdi lan?
Kendi kendime oy
başına.
Vay be ah lan keşke sana verseydim lan. Ben <laughs> Mert'i uçursam var mı? Ya Şahin ya Mert'i uçurayım arkadaşlar bak ne olur. Ne olur bunlar beni anlıyor amına koyayım. Bir şekilde anlıyorlar işte. Sebebi neyse beni anlıyorlar. RR'yi uçuruyorum.
Bu hangi eldi lan? Ben bunu da Sait'i mi yakalamaya gidiyordum? Bir şey oldu ondan yakalanıyordum herhalde.
Arkadaşlar.
Ya! Sikerim böyle oyunu ya!
Kafasına
Öğrenci evet. Öğrenci
Büyücü varsa sikerler. Büyücü Kordi'yi mıhlamayı deneyebiliriz.
varsa evet.
Bak bunlar çok konuşanlar. Ah! Öldür gitsin ya. O da sahneyi öldürdüyse çok iyi.
Bir de katil.
Öncelikle bir dakika Lazona sen yönetiyorsun kanka.
Ben yönettim. Öncelikle
ben bir tek bir şey söylemek istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Tabii abicim.
O kadar oğlum işte gir amına koyayım. Ben
teşekkür ederim.
Ben büyücü yok o zaman.
Şu an Bende güzel bir info var bu arada.
büyücü yok. Niye hırsız açıklamıyor?
Sahneyi gözlüyordum. Oraya biri geldi ve öldü. Nimesis.
Hayır.
Nimesis geldi, girdi, çıktı. Bu kadar.
Ben doktorum. İkinci el. Gordi'ye gittim.
Evet.
Bir dakika doğru info, doğru info. Bir dakika. Bana gelmişsin.
Bir dakika, bir dakika.
Ben geldim ama ya ben öldüm şimdi ya. Söyle.
Lazona bir şey soracağım.
Evet,
Lazona çok önemli. İlk el sana gelen oldu mu?
İlk el bana kimse gelmedi abi.
Abi sen delisin ya.
Oğlum bir dakika durun lan. Olamam ya.
Hırsız kim? Bir dakika bakın.
Birisini asmalıyız. O net bu arada.
Hırsız katil rolü almış.
<laughs> Ya salak mısın oğlum? Böyle şeyler koyma oğlum videolara.
Rolümü söyleyebilirim de koruyabilecek kişide bile şüphe potansiyeli var. Ben
Last On ikinci ayına yemiş, hoş geldin.
Kırmızı dedektifim. Fulya ablaya baktım ya seri katil diyor ya da doktor.
Kırmızı dedektif.
Ay yeşil dedektif pardon.
Tamam Emine asalım direkt.
Ne alakası var? Info verdi ya asılıyorum çıldıracağım ya. Allah'ım çıldıracağım ya. Bir dilim sürtüştü diye. <laughs> Allah'ım çıldıracağım ya.
Abi bugün birisini asmak zorundaydık. Asmak zorundaydık bugün birisini.
Kırmızı dedektif. Kime gözcülük yaptığımı da söyleyebilirim. Yüksek ihtimal deli çıkacağım bu arada.
Sen yüksek ihtimal delisin abi.
Sen delisin zaten bana şey yaptın.
Delinin altına sığınıyorsun gibi
Ama ben delinin altına sığmıyorum. Bak ben yorum bile yapmadım. Ben sadece başıma gelenleri anlattım.
ya Fulya abla ya Tukan abi bu arada.
Hayır, bak,
Ya Fulya abla ya Tukan abi bu arada.
Seni var ya harbi Ankara'ya gibi sikeceğim amına koyayım.
Oğlum
Tukan abi orada ne değişikmiş lan tipi.
Adamı canlandırmış.
Ya o zaman niye abi sıçtık böyle bu arada?
Arkadaşlar Emine Aslan. <laughs> İzciyim. Emin'in evine gittim. Emin'in ayak izleri Yüpe'ye doğru tıpış tıpış gitmiş.
Doğru arkadaşlar. Ben de izciyim. Ben de Yüpe'ye gittim izciye. Yüpe hatta bu gece Galan'ın evine gitti.
İlk elden provokatör neden Galalı'ya gitsin ya provokatör?
Arkadaşlar ben izciyim.
<laughs>
Bu arada geldi.
Ne?
Ne geldi?
Geldi geldi.
Diğeri de kanalı amına koyayım.
Ne oldu sana geldi, ne oldu?
Kanalı bulmaca gibi amına koyayım. Evet.
Kanalı geldi ne oldu?
Kanalı geldi, ne geldi?
Evet Ne oldu? Ne yaptı sana?
Kendi namusumla gidiyorum. Kimse beni kovamaz bu koydan.
Nasıl gitti şimdi kendi ben
Biz attık. Biz attık seni. 5 saniye bine
Tamam bitti. Çabuk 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 çabuk.
Bak random beni asmayın. Arkadaşlar Survivor'ım amına koyayım. Random beni niye asmayın?
Ben devam ediyorum.
Dediğim gibi bir kanalı iki şuradaydım. Üçüncü de Mert'e gittim.
Kanalı hariç birinin takıldığını gördüm.
Boş tatava yapma amına koyayım. Seni asacağız.
Hayır beni niye asıyorsun ama
Bir dakika abi şu an birini asmamız lazım. Ben montajeri asma taraftarıyım.
Bu saate kadar kalan ispiyoncu mu olur evde? Ne yaptın amına koyayım? Pişpirik mi
Ne yapayım İlker'den?
Arkadaşlar bir yola girmemiz lazım. Ben oyu en çok alanı...
Emin olmak için, emin olmak için. Bak emin olmak için.
Abi basamadık ya. Ya.
Konuşacağınıza oy versenize. Niye oy La?
vermiyorsunuz? Ben vermedim. Abi çok sıçacağım ya.
Lazona.
Konuşacağınıza oy versenize. Niye oy
vermiyorsunuz? Ben vermedim. Ben abi çok sıçacağım ya.
Lazona.
Lazona.
Oy vermesek de olur ya.
Lazona şu an kulaklarından duman çıkıyor bak. Kulaklarından duman çıkıyor.
Sıçtık zaten böyle ya. Toparlanmaz böyle.
Konuşsanız oy verseniz abi.
Lazona Survivor oldu. Katil geldi ve kendini koruduğunu söyledi. Ben ispiyoncu olarak bir sonraki ay kullanabilirim.
Herkes verdi bile oy oldu.
Dün bir tane de katil bana geldi. Ben
kendi kendine burada akıl oyunu yapıyor. Son zırhı.
Survivor'ım. Son hakkımı kullandım artık dün.
Mind Games. Akıl oyunları. <laughs> O son zırhı söyle.
O son zırh.
Yüpe başkan yapalım.
Yüpe başkansın.
Tamam ben başkanım.
Yüpe sen öl kanka, hak ediyorsun.
Ulan bir gün bari başkanlık yapsaydım Allah'ın belalı.
Ben bu gece de tutuldum. 3 gecedir inatla tutuluyorum.
Polis claim'le. Şimdi ben polisim. İlk el.
Okay.
Ben seni tuttum. İkinci elde öğrenci evi geldi seni tuttu. Seni bir önceki el kim tuttu Johnny?
İşte onu soruyorum zaten.
Bir söz alabilir miyim?
Al al.
Ben tuttum. abi.
Şimdi bakın. Şöyle bir olay var.
Kordi yalan söylüyor.
Yani Kordi'nin burada şüpheleri kalkmıyor.
Doğru, doğru.
Ya, okey de, kardeşim.
Evet onu diyorum ben. Ama şöyle bir şey diyeceğim ben.
Ve bakın anlamıyorsunuz, ben diyorum ki size Kordi'nin evine tuzak attım.
Tamam.
O da doğru bak.
Tamam ben
Tutuldum dediğimde
Tamam.
polis olarak
Şu sonraki polis, diğer polis kim? Gökay beni tuttu, öldü.
Tamam konuşamadım işte ha. Lan polis benim diyorum sabahtan, ben seni tuttum.
Heh.
Ha.
Tamam, okey.
Bir tane suikastçının gitmesiyle Survivor claim'i atmak müthiş mantıklı bu arada.
Gerçekten linç falan değil.
Normalde öyle. Ama şunu söyleyeceğim.
Rahat edeceksiniz asın. Hiç problem yok.
Hayır, şunu söyleyeceğim.
Yeter ki halk kazansın.
Reisin yüzünde vatan gülüşü.
Fulya abla 2 saatte bir şey söyleyecek.
Hadi info verin arkadaşlar. Mert oyalıyor şu an hadi.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Şu'ya şey yapın.
O zaman ikinci kişi abi montajer.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Ama Yüpe'ye ölmemişti.
Space bas montajer.
Aslı tut.
Konuş konuş.
Salak be. Salak konuş kanka.
Tamam ben asıldım da bu mesela Lazona neciydi de. Ne
Gözcü.
Kanka açık değil mi neci oldu?
Deli olma ihtimali yok mu?
Hayır yok kanka.
Var.
İki el infosu var ve Emin doğruluyor onu.
Bir söylediğinde tık söylediniz.
Ama
Hayır adam
doğruluyor
Şimdi ama deli De, deli
doğru söyledi.
köy lideri olmak isteyen var mı?
Bence Ganalı'ya verelim konuşsun.
Evet.
Evet harbiden bu sefer Ganalı olsun.
Artık, Şeyin doldu.
Haydi bakalım.
Ganalı bak susmak yok kardeş. Yöneteceksin.
Bunu tamam bile demiyorum.
Bu da konuşmuyor ama.
Ben Sait'i.
Abla.
Ya Fulya da yalan söylüyor yüksek ihtimal ama. Evet o da doğru. O da doğru. Arkadaşlar!
Abi.
Oynayacağınız oyunu sikeyim ya. Abi bu nasıl bir ekip ya? Bir şey söyleyeceğim. Diğer doktor kim? Doktor şu an kendini söyle.
Benim abi.
Tamam. Sen...
Kaf.
Çok kötü denk geldi.
Günaydın.
Arkadaşlar günaydın.
Bir polis bir kişiye gittiği zaman ertesi gün aynı kişiye gidemiyor. 3 tane polisin kendi aralarında yer değiştirip
dönüyorlar muhtemelen.
herhalde ya.
Bu şekilde dönebilmesi gerçekten Muazzam bir şey.
muhtemel.
Yok yanlışım olmasın ama polis galiba gidebiliyor.
Gidemiyor.
Gidemiyor.
Arda gidemiyor.
Ben öyle
arkadaşlar.
Ben gidemiyor diye biliyorum ben.
Geçen el kimi tuttunuz? Aynı anda söyleyin. 1, 2, 3. Nemesi ben. Lazona'yı sikin.
Lazona ver, Lazona ver, Lazona ver, Lazona ver.
Nemesis'e gittim ben.
Niye?
Bana niye dönüyor?
Adam çünkü yalan söylüyor.
Nemesis'e gittim ben. Kanka böyle bir...
Bir dakika dur şu an yanlış. Bir dakika.
Böyle mi kanka?
Sıçtınız oyunun amına koydunuz yine ya. Ya bu nasıl taktik?
Kesin bir kişi ölecek.
Bence Koray'ı asalım ya. Hiç Şu an kendimize güvenmemiz Asmayın sakın.
bakın iki şeyden dolayı. evet, muhtarım.
Asmayın sakın.
10 saniyemiz kaldı bak. Yine çok son saniye karar veriyorsun.
Atla deyin, atla deyin, atla deyin.
Ama
ya asılmasana abi. Adam katil. Katil değilse götüme mızrak sokun. Asın çıkmazsa götüme mızrak sokun.
Tamam okey, tamam kendime oy vereyim.
Küpeyi de Baboli. Baboli. Ananı sik. Emin.
Götüme mızrak sokmayın.
Sel abone olmuş, Stella abone olmuş, Laston abone olmuş, hoş geldiniz.
Şimdi Mert bana mı geleceksin bu akşam?
Ben sana geleceğim, Tuğkan abi Evet.
Polis olarak mı geleceksin? Polis olarak mı geleceksin?
Aha.
Bir sonraki yalansın beni.
Tamam. Sait bir uçtu.
Tamam Tuğkan sen git.
Koray,
Ben Emine gitmeyeceğim. Ben Emine gitmeyeceğim.
Niye kararlarını değiştiriyorsun?
Gel amına koyayım gel. Gelmezsen adam değilsin gel.
Ya bu Mert nasıl oynuyor? Ben anlamadım Mert'in oynama stilini amına koyayım. Sürekli son dakika.
Ben katil oğlu katilim. Abi Survivor'lar katille kazanabilir. Gel şunların içinden geçelim beraber bu halkı indirelim.
Sen böyle bir insan değilsin Tuğkan abi. Sen
mazlumun yanında dur.
Abi.
Bugüne kadar abi bu yolundan gidiyoruz. Yolundan ilerliyoruz. Sen Tuğkan abinin yolundan bugüne kadar gittim. Ve bugüne kadar ben Tuğkan abiden böyle bir kahpelik görmedim. Göreceğimi de
Abi ne diyor bu? Kelebeği öldürene katil, hamam böceğini öldürene kahraman derler. Ahlakın estetik standartları vardır. Şu bebeği öldürelim.
Bir kişiyi öldürünce trajedi, bin kişiyi de ölünce bir savaş şeytanı lan bu. Adam hiçbir şey seçmedi, hiçbir şey.
Ben tarafsızım.
Lan bu
Bana ne?
İşte bu, işte bu, işte bu.
Lan.
Ne olur ne olmaz. Kordi'ye de güven olmaz.
Ben bir bok anlamadım. Gel.
Hülya ablayı öldürme, Tukan abi asalım ben. <laughs> Hülya ablayı öldür. Hülya ablayı öldür.
Uyurken bir rüya gördüm. 2-3 evim yanında biri böyle Tukan abi asalım gibi bir cümle kurdu. Hangi evden geldi o?
Abi sinirle söylenen sözler. Gerçek sözler değil. Bedir'i asalım. Abi beş kardeşler.
Vay.
Vurabileceği bütün damarlardan vuracak.
Babu özüne dön artık. Babu. Babu sen değilsin.
Az sonra şey diyecek. Ben Kürdüm diye ben asıyorsun değil mi?
Anlamaya çalışıyorum lan. Müziktir. Müzik.
Salak Kordi.
Şemmam Bey, Şemmam Bey bu ki.
Şemmam Bey.
Dediğinde oye uçan güvercin.
Karar sende. Kaderi sen belirleyeceksin.
Ne olursa olsun tarafsızsam birinin canına kıyana kıyarım.
Adam İşte bu Tukan abi.
ya.
Budur.
Eyvallah.
Budur.
Eyvallah. Yine de seninle bir yoldaşlık yapmak güzeldi.
Ayıp be ayıp. Yıllarca yediğimiz içtiğimiz ayrı mı gitti seninle ha? Durmadan yüz yüze baktık. Anamdan babamdan çok gördüm seni.
Eline sağlık Edixor. Edixor. Oh my god bro. That's fucking good man. That's fucking good. Elinize sağlık. Funny Mahmut kusacağım artık.